E, İlk astronomlar ne teleskoba ne de modern optik aletlere sahiplerdi. Buna rağmen çeşitli eski aletlerle gökyüzü olaylarını öngörmeyi ve gezegensel hareket modelleri geliştirmeyi başardılar. on yedinci yüzyılın başlarındaysa teleskobun icat edilmesiyle birlikte astronomide yeni bir çağ girildi. Evreni kavrayışımız artık insan görüşünün yetersizliğiyle sınırlı değildi. Teleskoplar ücra dünyalara ve uzaktaki yıldızlara yönelik bakışımızı keskinleştirmekle kalmadı, ayrıca yeni gezegenlerden yıldız kümelerine, yıldızlar arası gaz bulutlarından uzak galaksilere kadar önceden var olduğu bilinmeyen cisimlerin ilk defa gözlemlenmesine ve keşfedilmesine olanak sağladı. on dokuzuncu yüzyıla gelindiğinde ise gökbilimciler fotoğrafçılıktan faydalanmaya başladı. Gelişen kamera teknolojisiyle birlikte astronomlar teleskoplarla gördükleri şeylerin daha detaylı kaydını tutma ve çıplak gözle bakan bir astronomun görmeyi hayal bile edemeyeceği detayları yakalamalarına imkan tanıdı.